Haftalık Burç Yorumları yirmi iki yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş. Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftaya adım atarken gökyüzü hepimize farklı fırsatlar, dersler ve değişimler getiriyor. Aşk hayatımızda yeni başlangıçlar, iş ve kariyer alanında önemli gelişmeler, sağlıkta dikkat edilmesi gereken noktalar ve ilişkilerde denge kurma ihtiyacı öne çıkıyor. Bu hafta yıldızların rehberliğinde her burcun nasıl etkileneceğini sizler için derledim. Ayrıca yirmi bir Eylül'de gerçekleşecek güneş tutulmasının burçlar üzerindeki etkilerini ve bu dönemi en verimli şekilde nasıl değerlendirebileceğinizi de açıklayacağız. Hangi burçlar şanslı? Kimler dikkatli olmalı? Gökyüzü size hangi mesajı veriyor? Gelin yirmi iki yirmi sekiz Eylül haftasının astrolojik haritasına birlikte bakalım. Aslan Burcu Güneş tutulması bu hafta para alanınızı etkiliyor. Önümüzdeki altı ay boyunca harcamalar, borçlar, ödemeler ve kazançlarınız gündemde olacak. Beklediğiniz bir para gecikebilir. Bu nedenle bütçenizi gözden geçirip harcamalarınızı dengelemeniz gerekebilir. Maddi konularda sağlam adımlar atarak geleceğe yönelik bir temel inşa etme şansınız var. Özdeğerinizi daha net ortaya koyabilir ve hayattan ne istediğinizi belirleyebilirsiniz. Yeni bir gelir kapısı açılabilir, kredi başvurusu yapabilir ya da beklenmedik bir iş fırsatıyla karşılaşabilirsiniz. Yeteneklerinizi gelire dönüştürmek ve istikrarlı çalışmak için güzel bir dönemdesiniz. Bir borcunuzu kapatabilir, yapılandırabilir ya da mevcut bir mülkü elden çıkararak farklı bir yatırıma yönelebilirsiniz. Daha fazla kazanmak için yeni yollar arayacak ve bu süreçte destek bulacaksınız. Aşk hayatınızda ise yeni tanışmalar ve sürprizli karşılaşmalar gündeme gelebilir. Ayrıca ortaklı işler, gayrimenkul satışları ya da miras gibi konulardan gelir elde etmeniz mümkün. Hak arayışınız varsa bu süreçte sonuç alabilirsiniz. Sevgili Astro Bilge takipçilerim, Astro Bilge kanalında sadece haftalık ve günlük burç yorumlarını değil, aynı zamanda aylık değerlendirmeleri ve burçların evlerdeki konumlarına göre etkilerini de bulabilirsiniz. Her yorumu, gökyüzündeki hareketleri hayatınıza nasıl yansıyacağını anlamanıza yardımcı olacak şekilde hazırlıyorum. Siz de astrolojiyle ilgileniyorsanız ve kendinizi daha iyi tanımak, gezegenlerin hayatınıza etkilerini öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada sizinle birlikte gökyüzünü keşfedecek, her burcun ve her gezegenin bize anlatacaklarına kulak vereceğiz. Unutmayın, gökyüzü sizinle, biz de her adımda yanınızdayız.